Ev turuma hoş geldiniz. Bu evden taşınmadan öncesinde evimi size de göstermek istedim. Burası benim evimin girişi. Evimin girişinde direkt olarak sizi insan suratlı halılarım karşılayacak. Bunlar benim çok sevdiğim halılar. Bunları Rux Modern'den aldım. Şöyle küçük heykellerim var. Evin içinde küçük bir kamera var. Burada küçük ev eşyaları var diyeyim ben size. Şurada benim şazmentim var. Burada da evin elektrik şartelini kapatmış olduğum tablolar falan var. Şu benim yüz yüze fal bakarken danışanımın kızının bana hediye etmiş olduğu biblo. Bunu mutlaka saklıyorum. Asmıyorum bile dolaba. Bu hep burada benim için duruyor. Şurada hiç değişmez bir dışarı çıkarken kullandığım çantam ve ceketim duruyor. Onlar asla oradan değişmiyorlar. Şimdi size evin en karışık yerini gösterip buradan kurtulmak istiyorum. Burası benim ardiyem. Evim normalde çift banyo, çift balkonlu ama ben ardiyayı daha çok yedek eşyalarımı koymak için kullanıyorum. Ardiyemin karışıklığına hoş geldiniz. Burada Halloween eşyalarım var. PR için gönderilen ürünler var. Farklı farklı aletler ve kutular var. Genellikle aldığım ürünlerin kutularını koyuyorum. Şurada boya eşyalarım, evin eşyaları, inanılmaz bir karışıklık. Burayı yani evin en karışık odası olarak tutuyorum. Buradan da kızımın odasına geçelim. Çünkü kızımın odası benim evimin en renkli odası. Prensesimin odası evin aynı zamanda en geniş odası da. Evin bu duvarını ben boyamıştım. Kızım pembe rengini çok sevdiği için. Şu anda kendisi Söke'de, anneannesinde tatilde. O tatildeyken çekmek istedim. Kızımın burada motor kaskı var. Çalışma masası, kızımın tokalarının bulunduğu dolap, oyun dolabı derken burası onun vaktini geçirdiği oda. Genellikle doğrusu benim yanımda vakit geçirmeyi seviyor ama yine de burası onun odası. Buradan da sizi mutfağıma götürmek istiyorum. Bu arada evdeki beğendiğiniz bütün ürünlerin linkini aşağı bırakmaya çalışıyor olacağım sıklıkla. Burada yine Duru Hanım'ın etkinlikleri asılı oluyor benim dolabımda. Mutfağımda evin en aydınlık bölümü. Dolapların içini göstermek istiyorum. <laughs> Dolaplarda en çok böyle kahve bardakları tükeniyor hızlıkla. Ben de her zaman bu arada masada bir su, bir kahve bardağı fix oluyor. Sürekli kahve alıp içeri gidiyorum, kahve alıp içeri gidiyorum. Birazdan çalışma odamı gördüğünüzde çok net anlayacaksınız zaten. Burada küçük ev aletlerim var yine, mutfak eşyaları, espresso makinesi, işte air fryer, mutfak şefi var. Ben çok kullanıyorum onları. Ev sahibim sağ olsun eve resim çizmeme bir şey demediği için şurada küçük çizimlerim var. Yine burada baharatlıklar var ve evin dolapları tıklım tepiş dolu durumda yani. Şurayı size göstermek o kadar istemiyorum. Burada baştan aşağı evin erzaklıkları var.
Buradan evin ön balkonuna geçiyorum. Burada tek benim size video çektiğim sabahları, uyumadığım sabahlarda video attığım köşe. Burada da normalde stickerlar, resimler bulunuyordu ama dışarıdaki tozdan inanılmaz derecede yıprandılar. Şu köşede yaktığım ada çaylarım, kurşun dökümünde kullandığım şöyle kurşunlarım var. Ve geldik benim için en merak edilen odaya. <laughs> Fal odam. Fal odamda değişmez unsur arkadaki kitaplığım. Kimi videolarda görünüyor, kimilerinde görünmüyor ama. Burada astroloji, tarot kitapları. Burada kendi çıkartmış olduğum kehanet destem. Burada Osho tahtam, astrolojik zarlarım, kurşun dökümünde kullandığım fincanlar. Burada dua kitaplarım, kendi kitabım, küçük doğal taşlarım ve Mecnun da geliyor. Mecnun da favori köşesi burası. Hoş geldin Mecnun. Burada küçük çekim aletlerim var, ışıklar ve bunlar da benim danışmanlığa çıkartmadığım kendi koleksiyon destelerimden bazıları. İşte Laro Tarot var, Sarkaç var, Yuvarlak var, Rumi Tarot var, Katina var, konuşturma destesi gerçekten çok kalabalık burası. Bunlar genellikle benim videolarda kullandığım, danışmanlıklara çok çıkartmadığım desteler. Burası da benim fal köşem. Genellikle şöyle çift deste bulunduruyorum danışmanlıklarda. Mutlaka masamda oluyor. Kart anlatımları yaparken şundan fayda alıyorum. Burada benim iş hattım var. Meşhur iş hattım. Bir tek Kennedy'nin yazmadığı iş hattım. Burada genellikle şey yaptığım, journal doldurduğum bir tablet var. Kendi telefonum var. Şurada da size göstermek istediğim danışmanlığa çıkan destelerim var. En son okuduğum diğer tarot kitaplarım var. Bende tarot kitapları bitmiyor. Okuyorum. Okuduktan sonrasında sökeye gönderiyorum, yenilerini alıyorum. Son zamanlarda çalmaya çok fırsat bulamasam da burada bir piyanom var. Piyanom kızım ve benim için tamamen bir böyle şey gibi, kaçış noktası gibi ama ben son zamanlarda çalmak için çok fırsat bulamıyorum. Burada fal portal için genellikle kurulu bir masa var. Burada hani fal portal diye kurmuş olduğum ikinci şeyi yönetiyoruz. Burada işte küçük aksesuarlar var. Fal portalın numunelik ürünleri mevcut. Şurada benim yine çekim araçlarım var. Bir DJI, bir tripod var küçük bir tane. Burada da evin ilk Medusa tablosu var. Bunun üçlemesini göreceksiniz. Bu Medusa'nın benim çalışma odamdaki sağlıklı hali diyelim. Buradan da artık yavaş yavaş sizlerle beraber banyoya falan geçiyoruz. Burası banyonun benim kullandığım alanı. Burada saç şekillendirme aletlerim var. Yine böyle evin çok sık yerlerinde arkadaşlar. Neredeyse her yerinde yılan, akrep benzeri ürünleri göreceğiz. Burada doğal sabunlarım, kullandığım parfümler vesaire vesaire varken burada da kişisel bakım kozmetik ürünlerim var. Bunlar da sıklıkla değişiyor. Hani bu noktada da hani illa da bunu kullanıyorum diyemeyeceğim. Bir tek çok sık kullandığım gül suyu var. Aşağıda da keza kişisel bakım ürünleri var. Hatta şurada bile el sabunu değil el kremi dolu bu arada. <laughs> Tipsini vereyim.
Evimde bir tarot tablom var. Çok severek yaptım kendisini. Burası benim yatak odam ama rüzgardan sürekli benim sabahlığım bir tur yere düşer. Şimdi burada benim yine aksesuarlarım, kendi köşem var. Gold ürünler var daha çok burada. İnsanlar genellikle bir gizli dolap var <laughs> zannediyor ama burası duvar. Duru'nun odası nasıl pembe ve beyaz, benim odamsa alabildiğiniz siyah ve gold. Tam bir 12. ev oğlak kadınıyımdır bu arada. Burası benim genellikle video çektiğim alanlardan bir tanesi. Çift ışıklandırma yaptım buraya daha fazla ışık alması için. Şurada en son gönderilen PR paketi var. Burada da Medusa'nın üçlemesinin ikincisini göreceksiniz. Medusa'nın kafasının kopmadan öncesinde verdiği o savaş ve mücadeleyi anlatan tablo. Burası da bu şekilde benim yatak odam. Bu arada ben bu kadar böyle falcı, işte bilmem dua kitabı zaman karanlıkta uyuyamıyorum. Evin salonu. Salonuma hoş geldiniz. Kitaplarım var. Burada bir TV ünitesi. TV ünitesinin altında da yine misafirlerim için şöyle bir set hazır duruyor. Bu da benim ev hediyem, bir rulet takımı. Şurada bir maya takvimi var. Bunlar annemin çeyizi olan güneş ve ay takımları. Bu benim çok sorulan, çok sevilen fincanım. Yine müzelik kendisi. Bu zeytin ağacını tamamen dekoratif olarak değerlendiriyorum. Evin her yerinde çekim, tripod eşyası, tripod ürünü, ışıklandırma var. Evin tamamı böyle çekim için müsait durumda. Burada çeyizim de yok diyemem. İki tane de şöyle çeyizim var. Buradan itibaren Tibet çanağım, tütsülüğüm, işte çok sevdiğim bitki çayı fincanım, kızımla fotoğrafım var. Benim en sıklıkla fotoğraf çekildiğim köşem. Burada bir şahmeran tablom var. Burada bir satranç takımı ve burada da Medusa'nın son portresi var. Bu da kafasının kopmuş hali. Yani Medusa'nın tek başına ve sonrasında verdiği mücadele ve en son olarak da artık böyle sembolikleştiği ve o savaşı kaybettiği halini görüyorsunuz. Burada bir boya aynam var. Şurada da ismi Ölü Canlardı diye hatırlamaktayım. Bir portre var. Yine bir tablo var. Bu tonları genellikle böyle gri, yeşil tonlarda ayarladım. Dördüncü evim boğa. Burası da benim evimin şey köşesi, oturma köşesi. Genç kızlığımdan bu yana hayatımda olan lanetli aynam. Evimin arka balkonu. Evin yine böyle renkli köşelerinden bir tanesi. Şurada bir güneşim var. Bu güneşim kimi zamanlar benim için oturak oluyor. Kimi zamanlar böyle üzerine kedilerin oynadığı bir şey oluyor. Ama hiçbir zaman spor faaliyetine girmiyor kendisi <laughs> ne hikmetse. Burası benim hep bar gibi duran ama normalde hani belki böyle çay çorba içeriz dediğim yer. O kadar kullanmıyoruz ki bu arada.
Evet, ev turum bu şekildeydi. Ev turumun kapanış tarafını çekmeyi unutmuşum yalnız fal randevum gelince. Evime misafir olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bundan sonraki çıkacağım evleri de biliyorsunuz her zaman size sorarak aksesuarları almaya çalışıyorum. Sizi çok öpüyorum. Evde beğendiğiniz bir şey varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Mutlaka linkini gönderirim.